29 Şubat 2024 Perşembe, Oğuzhan Bilgin, Akşam Gazetesi. Bizim hikâyemizi kim anlatacak? Kendi hikâyesini anlatamayanların hikâyesini başkaları anlatıyor. Bizim tarihimizin hem akademyada hem de sinema ve dizilerde nasıl anlatıldığına baktığımızda, Batı'nın küresel, Batıcıların da yerel kültürel hegemonyasıyla karşı karşıya kalıyoruz. Başkaları anlatıldığında da hegemonyaları sayesinde söylemlerini hakim, manipülasyonlara dayalı anlatıları da hakikatmiş gibi kabul ettirme ve tüm dünyada zihinlere öyle yerleştirme gücüne sahip olduklarını unutmamak gerekiyor. Bu nedenle Türklerin kendi tarihlerini anlatmaya başlamaları sadece psikolojik ve kültürel bir yeniden üretimin ötesine geçmekte. Türk ve İslam karşıtı hakim söyleme, hegemonyaya karşı bir meydan okuma anlamını taşımakta. Yani sadece genel anlatıdaki bir boşluk doldurulmuyor. Hem Batı hem de Türkiye içindeki Batıcıların başta İmparatorluk dönemi olmak üzere Türk tarihiyle ilgili hegemonik kara propagandasına karşı bir mücadele de veriliyor. Son yıllarda Batı'da Türk tarihiyle veya günümüz Türkiye'siyle ilgili manipülatif sinema filmlerinin, dizilerin sayılarının artması da aslında Türk karşıtlığının daha da sistematik hale geldiğini gösteriyor. Bunda kuşkusuz Türkiye'nin güçlenmesinin, Batı hegemonyası tarafından bu güçlenmenin daha fazla bir tehdit olarak görülmesinin de payı var. Geçtiğimiz günlerde bir Hollywood filminde Fatih Sultan Mehmet'in binlerce insanı kazıklara oturtup öldüren bir katil sultanmış gibi gösterildiğini görünce ara ara yaptığım bu tartışma tekrar gündemime geldi. Üstelik bırakın tarihte Fatih Sultan Mehmet'in böyle bir şey yapmasını, binlerce Türk sivili kazıklara oturtup katliam yapan Kazıklı Voyvoda Vlad Tepes'le olan mücadelesi de biliniyor. Gerçi sözde Türk görünümlü batıcı yazarların, tarihçilerin, siyasetçilerin Fatih Sultan Mehmet'e ve diğer Türk hakanlarına nasıl iftiralar attıklarını hatırladığında, düşmanlığı sadece dışarıdan beklememek gerektiğini de bilmek gerekiyor. Tam da bu konuları gündeme almayı düşünürken TRT'nin Fatih Sultan Mehmet'i anlattığı Mehmet, Fatihler Sultanı dizisinin gösterime girmesi bende büyük bir heyecan yarattı. Milli kültür davamıza böylesine sahip çıkan, kendi hikâyemizi hegemonyalara bırakmadan bizim anlatmamız gerektiği inisiyatifiyle hareket eden TRT, Selahaddin dizisinin ardından Fatih Sultan Mehmet dizisini de hayata geçirerek Türk tarihinin dev bir şahsiyetini daha hem milletimize hem de dünyaya anlatmaya başlıyor. İlk bölümüyle hem tarihle dizi senaryosunu buluşturabilen başarılı bir senaryo ekibinin, Ozan Bodur Beyefendi'ye tebrikler. Hem de yönetmenlikten oyunculuğa kadar baştan aşağı üst düzey bir ekibin varlığını gözler önüne seriyor. Oyuncu kadrosu da dev isimlerden oluşan dizinin yapımcılığını da Eyüp Gökhan Öztekin üstleniyor. Günümüzde sadece İstanbul'un fethiyle ilgili ismi anılan ama ondan da daha önemli olan bir imparatorluk sisteminin kurucusu yönü bulunan Fatih Sultan Mehmet, ülkemizde bile ne kadar biliniyor? Kadim Türk devlet töresinden gelen bir takım problemleri aşarak kısa ömürlü Türk devletlerinin yerine 6 asırdan fazla sürmüş bir dünya imparatorluğunun ortaya çıkmasında kurduğu hukuki ve idari sistemle büyük payı olduğu ve belki de Türk tarihinin en büyük siyasi lideri olduğu çok da fark edilmiyor. Eski Türk devletlerinden gelen veraset geleneğiyle ilgili meseleleri ortadan kaldırması ve Türk devletlerinin kronik sorunu olmuş yerleşik göçebe ikiliğine son verecek süreci yürütmesi, bürokratik ve ekonomi politik teşkilatlanmayı oluşturmasıyla bu büyük bir sistem kurucusunu anlatmak büyük önem taşıyor. Türk tarihini dünya medeniyet ve siyaset tarihinin zirvesine çıkaran imparatorluğumuzun siyasal, bürokratik ve hukuki, stratejik çerçevesini oluşturmuş Sultan Mehmet'i, Türk dizi sektörünün geldiği aşamayla popüler bir anlatıyla sunmanın zamanı gelmişti. Kendi hikâyemizi anlatmamızın.